İki kola hoş kere Hafif ya biti yani hem zor ele hem de büyük.
Vay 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 vay.
Yok, mor güzel ya
Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Ortada bu duruyor.
Mustafa şu etrafını çok kumanlı.
Ya bir tosu mala do. Abi.
Ya o zaman al bir yıkamaya başla, öyle çekmeye başlarak.
Tosu mu? İşte korkacaktın o kalırsanız zalim, tosu zalim, şimdi zalim he.
Etrafını tozma dolu.
He.
Tamam işte oğlan olmayı çekiyor.
He, dolma. Zeynep teyzemgile göndermezsiniz dolma.
He he, çek de ben teyzene gönderdim.
He he, ben de öyle diyorum zaten. Çekek gönderek.
Ne?
Elektrik gelmişken. He, ne dek?
Bir fıstığı çek.
Nasıl gidin, bırakmıyorsunuz ki? Benim şapkam var, ben çıkar gider çekerim.
O sıcak taşı fıstığın içine geçiyor. Bana ne kadar?
Ve ne olur ki? Honeka. E Kıbrıs'ta ne bokuyor gana? He, ne ne dek? Güneşin alnında çalışıyor biz. Kıbrıs'ta insan değil miyik? Hey. Hey.
Türkiye'den nazik ol.
He. Vallahi nazik.
Şu alaka. Hani korkak çoyda kalmış. Çok anlatayım. Ben de bir şey yok.
Onu Kasım abiyle konuştular.
Çekim yapıyorum. Doğru düzgün konuş. Neler konuşuyorsun sen ya?
Ne dedi? Zaten ne diyordu?
Ne, ne diyordu?
Arabanın içinde. Dedi yıldızlar ne yapsın?
Hey, hey, hey.
Valla şu anda görenme konular için sana oldu.
Bak ha şimdi bak Meltem bizden gelecekti. Meltem vazgeçti. Biz Meltem'in yanına gidecektik. Cumartesi gecesi yanlarında kalacaktık. Hanım ondan da vazgeçti. E biz şimdi yengemgili görmeyek. Vallahi Zeynep yemin içerim der o zaman.
Yemin içerim bizde.
He. Dilek, Dilek teyzem öyle demiyor muydu ya? Yemin içerim. Kim diyordu yemin içerim?
Kimse, bizde kimse öyle.
Yo ben hayır hatırlıyorum sanki biri diyordu yani yemin içe.
Yemin ederim.
Yemin içerim diyor.
Yemin içerim.
Zere kadar kina ho.
Ve?
Zere aklısına. Ay babaannem bu baba kandıra geçtiğini anlatacak hani kaçı katına alfa kaldı.
Ne bu?
Ha.
Benim çocuklar
Ama yalan ama küçüklükte konuşur şaşırdım onları.
He he. Dur şöyle. Hmm, hmm, hmm. Biberleri de çekek.
Çek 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 derde gele derde.
Çekek. He.
Dolma, ana nene dolmanı oturuyor, ortasında oturmuş.
He. Bir sen eksik şimdi.
He.
Çekek. İyi ya, elektrik geldi, iyi oldu ya. Ya ben çatlayacaktım ya.
Taktın mı hani?
Yani vardı şarjı. Şarjı yarımdı ama. Ya ben bu telefonu zırt pırt oyun oynadığım için, müzik dinlediğim için. Ha ya öğlen ben arıyorum, telefon yok.
Mustafa senin telefonun olsa işte o Engin Nurşen'in müziklerini kayıyorlar.
C D çalar yok ki, ben sana onların C D'sini yapayım. Ben arar bulurum.
Hadi.
Bir şeyler yalın ayak gezek biraz. Eee. Çok yakın ya çekiyor ya. Şuraya bak ya. Ben nereye ne kadar uzağa gitsem yakın çekiyor. Ben şöyle uzak. Vay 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 vay.
Benim tecrübe sen çeksin.
Beni mi? Beni kimse çekmez. Beni kim ne etsin? Hey.
Senin altın gibi oğlum.
He. Altın gibi. Altın gibi. Onun için çıkarıp beş kuruş para vermiyorsunuz galiba. Hı?
Ne peşine sana?
Nasıl babam on beş yaşındaki delikanlı oğlan da yok. Baba Allah sen bunlara muhtaç oğlum Allah sizin rızkınızı kudretinizi
Ee. Ee.
Oğlum da oğlum
versin.
Vallahi nene yok yok yokluk olur olmaz tamam.
kız okumuş da
Ama işte değil mi? Öz evlatları bir Antep'te üç tane var, İskenderun'da bir tane var. Öz evlat.
öz evlatları İskenderun'daki ama hapse girmişler.
Vey. Hapiste gider bakarsınız ana siz öz evladınıza. Öz evlat, öz. Malınızı, mülkünüzü yiyorlar, içiyorlar, oturuyorlar adamlar. Bize bir şey yok. Bize bir şey yok. Üvey evladık biz. He.
Bütün var da tabiattaki muhacirler tabiattaki.
Hmm. Aslında şu kamerayı sabit tutabilsem bir yerde.
Adam kötü kızım. O Allah aşkına siz yaptıklarınızı yapmadıklarınızı yere.
Ya ben sana bu no be ho. No ben kalbon ke ben.
Ya. Şöyle delik gibi bir şey yok mu?
Hı?
Delik gibi bir şey.
Ya ya kocaman kocaman.
Tamam. He, sabitledim.
Hakim sen boş.
Çekim yapmayın.
Hey.
Sen
Ha ben de şöyle aradan yazarım.
Sen yanında.
Ya benim korkum şimdi kaldır küldür düşer oradan.
Mustafa Ali.
E sen ne yapacaksın?
Kim?
Nereye çekiyorsun?
Çekiyor şu an.
Sizi.
He. Sabitledim orada. Sabit. Çeksin ya. İki saatlik çekim yapabilir kesintisiz.
Mesela fotoğrafı yürütsene.
Benim Mustafa konuştum işittim ki.
Yani öyle kız yanımızdaydı iyi.
Ya bir şey yok. Çeksem çekerim ben, kimsenin sesi bile çıkmıyor. Ne?
Ne? Kamerayla çektiler.
Ya bu dünya kadar çekti zaten şeyin zaten. <laughs> Dünya kadar.
Benim kanser çok kanser bir çalışan kalırım.
Ee,
Gerçekten öyle.
tabii tabii tabii.
Ben de yeter onu çektim. Kimse. Ben şey yeter çek.
Neyi? Başka da çekeriz.
Mesela
Ben hiç yokum. Ben yeni geldim.
Bir önce sen
Benim telefonda var ya, benim toplasam beş tane resim varsa elli tane ya benim resmim var ya yok. Hep başkalarının resimleri var. Beni kimse çekmiyor. Ben çekiyorum.
ne?
sen gel gel gel.
He. Çeksin ya doğru.
Ne diyeceksin işte? O
Evet, ben tablo kırdım.
Yaşma o telefon
Bir türlü o tedavi.
Ne ne tamam sana kim mi? Neyse.
Aslında şey yani olur ama kim oluyor? Bilgisayar olsa Zeynep teyzenginle
Çünkü
görüntülü konuşabilirsin değil mi?
şimdi çocuğumuz bir, bir, bir herkes telefon var mı?
Ha, telefon var mı? Evet, görüntülü.
Ama öbür köyde var.
Kınkırı.
Ben sana Olohi, o kaşık var.
Öte.
Çok para değil İngiltere'de hem bu şeyler var. Dizüstü bilgisayarlar çok para değil.
Hmm.
Bir tane getirseler üstüne zaten kendi kamerası da var.
Loçik versi ben konuşacağım loçik.
Bilgisayarımı.
Telefondan çok da ucuza gelir o.
Benim de böyle ya koç zavcı.
Çünkü davti sen kalsın dursun.
Aha, bak hepsini çekiyor ha. Dedikodu yapma arkadan. Hepsini çektim abi.
Öyle.
Bütün internette yayınlanacak bunlar.
Şimdi bu ne iş yapıyor? Ya kaç yok.
Ne? Mustafa alırsın, Mustafa da.
He, rahat rahat dedikodu yaparsın değil mi? He he tamam. Tamam. Rahat rahat dedikodunu yapsın.